Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA 19 ilk bakış bir ön inceleme videosu, ön inceleme yapacağız arkadaşlar. Hep beraber. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi geldi. PES'te olmayan birçok özellik FIFA 19'da var. Bakalım arkadaşlar. Bu güzel oyun, yani hakikaten güzel bir oyun olmuş arkadaşlar. Hemen hep birlikte oynuyoruz. Evet, oyuna girelim. Evet. Sadece Santra'da bunlar var arkadaşlar. Bunlar var. Bu diğerlerini oynayamıyoruz maalesef. Ben Juventus'u almak istiyorum. Tabii Ronaldo var Juventus'ta biliyorsunuz. Karşımıza kimi alalım? Hadi Real Madrid alalım. Evet arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun. Evet, formlar böyle olsun. Devam edelim. Oyun planına bakalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi yeni özellikler var. Evet, Ronaldo, Dybala, Khedira, Pjanic, kadro dışı olanlar bunlar. Evet, hemen maça geçelim dostlar. Hep beraber. Oyun gerçekten çok güzel dostlar. Umarım sizler de indirip oynarsınız bu güzel oyunu. Tabi demosu fullü, yani fullü çıktı ama pardon, full çıkmadı arkadaşlar. Demosu yayınlandı. Hemen ve sizlerle oynuyoruz dostlar.
Good evening and welcome ahead of what should be a pulsating night of football. I'm Derek Ray. With me for commentary is Lee Dixon, and we've got Champions League group stage action to look
Buraya geçiyorum.
forward to. It is Juventus taking on Real Madrid.
Yeah, the long road
Şöyle bir saniye oyun ayarlarına bakacağım. Şu tuş kombinasyonu yanlış oldu galiba. Evet, şöyle. Ve arkadaşlar bir de bulanık olmaya başladı.
to the final starts here in game one.
Onu da hemen geçiyorum şimdi şöyle. Tamam, evet arkadaşlar.
Always think that you win your home games and don't lose your away games.
Hemen maça başlıyoruz ve Ronaldo'nun vuruşuyla maç başladı.
You've got a good chance of progressing.
Evet.
And the starting lineup for Juventus. Wojciech Szczesny starts in goal.
Bir saniye pardon. Evet. Kaneko pas attı.
Blaise Matuidi plays with Miralem Pjanic in the centre of the park.
Pjanic. Matuidi.
And the main striker is the unmistakable Cristiano Ronaldo.
Alexandro. Matuidi. Pjanic.
And let's dissect the Real Madrid side.
Khedira.
Marcelo starts with Carvajal as fullbacks.
Dybala. Dybala koşu yapıyor. Çalım attı.
Luka Modric plays with Toni Kroos in the centre of midfield.
Geçti. Dybala.
And leading the line today is Karim Benzema.
Dybala ortaya açtı. Kafayı kimse vuramadı. Geri dönen top.
It could be up for grabs.
Yine kimse vuramadı. Evet.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Free kick. Dybala topun başından. Tabi Ronaldo'yu alacağım arkadaşlar. Bakalım gol atabilecek miyiz? Şöyle. Haydi.
And Ronaldo tries his luck.
Ve arkadaşlar çok mükemmel bir gol kaçtı.
A Juventus corner forthcoming.
Gördünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dostlar. Neredeyse tam gol olacaktı. Kaleci tuttu. Curtis. Ulan Curtis. Lan senin var ya Curtis.
And responsible for the corner is Dybala. And scope for the cross. And the cross courtesy of Dybala. Clattered away. Well, body in the way.
Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenirsiniz sevinirim. Bu arada gerçekten oyun güzel yani.
Corner coming up for Juventus.
Ben de beğendim. Gerçekten çok güzel. Umarım sizler de beğenmişsinizdir oyunu. Grafikleri falan olsun, kontrolleri hakikaten güzel olmuş. Yani umarım sizler de beğeniyorsunuzdur.
And delivered by Pjanic.
Karan böyle boş top atamadık maalesef.
Attending to his defensive chores.
Evet. Bu kafa dönen top.
Still possibilities. You never really know, Lee, if it's going to come off when you hit it on the volley in that fashion.
Ah, çok kötü vurdu. Khedira çok kötü vurdu.
Yeah, hero to zero.
Tamam Khedira.
When he struck that, you think, wow, and then all of a sudden you realise where it's gone.
Evet, bu arada şunu söylemeyi unuttum. Gerçekçi atmosfer ve gerçekçi spiker var oyunda arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi taraftar falan olsun çok gerçekçi yani.
Here's Carvajal. And they'll have to throw it back in play. Matuidi. Khedira. Trying his luck. He's likely asking himself, why did I shoot from so far out?
Çok kötü vuruş.
Well, he's not the only one. I'm asking him, and all his teammates are too.
Aslında PES 19 açacaktım arkadaşlar. Ama ne yazık ki biliyorsunuz ekran kartım kötü biraz.
Well, he's always at the top of the tree when it comes to football players around the world, Cristiano Ronaldo.
Yani ama nasıl olduysa FIFA 19 açtım.
What do you especially like about his game, Lee?
Gördüğünüz üzere rahat rahat oynuyorum.
Well, I like it all.
Bir sıkıntı olmadan.
He literally is unplayable. As a defender, I've watched him a lot, tried to work out what I'd do against him, and I think I'd just ask for substitution, to be honest with you.
Tabii sizler de böyle video atmamı istiyorsanız, yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, sizlere elimden geldiğince güzel video yapmaya çalışıyorum.
Chiellini. Now Matuidi.
Yani sizlerle büyümek istiyorum değerli dostlar.
Given away. I must say, no shortage of space.
Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Umarım kanalımı seviyorsunuzdur.
Now he must favour the cross. Well, the clearance half-hearted.
Dediğim gibi dostlar, oyun gerçekten çok güzel. Değerli canlar.
Pjanic now. Well, regaining possession for his side cleverly.
Oyun gerçekten çok güzel olmuş.
And Isco. The tackle crisp and accurate.
Bu arada arkadaşlar
Matuidi.
çekilişimiz olacak. Bunun da bilgisini vereyim.
Well, it was an incredible campaign, wasn't it?
Şu anda hangi çekiliş yapacağımı karar veremedim ama sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
It's hard enough to win the Champions League, but to go on and repeat that success is really, really difficult. But they are a massive club, big expectations, top players.
Çok, çok güzel bir çekiliş olacak.
They need a bit of luck along the way.
Aranızdan arkadaşlar sadece bir kişiye verebileceğim bu hediyeyi.
They certainly had some of that last season, but you expect them to go deep into this competition.
Onu da şu an karar veremedim. Hangi hediye olduğunu karar veremedim arkadaşlar daha.
Can they go all the way, though?
Ya da ne vereceğimi karar veremedim.
Alex Sandro now.
En kısa zamanda açıklayacağım bu çekilişi.
Now Khedira.
Takipte kalın arkadaşlar.
Joao Cancelo.
Değerli dostlar. Belki takipte kalın.
In possession, Marcelo.
En kısa zamanda bu çekilişi açıklayacağım. Evet, biz bu arada oyunumuza dönelim.
Marcelo. Given away by Real Madrid.
Pjanic, Ronaldo, Ronaldo gidiyor, Ronaldo. Evet, öne boşaldı Ronaldo.
Running towards goal.
Ronaldo, Ronaldo.
One man to beat. The first goal of the match, and the lead certainly doesn't flatter them.
Gol, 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 gol. Cristiano Ronaldo.
It's taken a while. The pressure's taken its toll.
Evet, Cristiano Ronaldo golünü atıyor Real Madrid'e karşı.
Well, just look at this. They all back off him, and he takes the advantage.
Evet, gördüğünüz gibi öne boşaldı.
He goes through 1, 2, 3.
Bir depar attı ve çok güzel bir gol.
In the end, it's a wonderful solo goal.
And the goal that was scored, well worth another look.
Cristiano Ronaldo. Evet arkadaşlar, sevmedi çünkü eski takımı hani gol attı. Yani elini açtı, bir şey yaptı.
And they're back playing again.
Yani herhalde tanrısına gol attı galiba.
Juve with the lead here.
Öyle bir şey oldu ama.
The ball with Luka Modric.
Evet arkadaşlar, evet. Devam edelim arkadaşlar.
Karim Benzema. Possession ceded by the Merengues.
Alexandro Costa.
Costa with it.
Costa gidiyor. Costa depar attı. Costa.
Well, he's got plenty of space on the flank here.
Costa devam etti. Costa gidiyor. İçeri doğru orta açtı.
Paulo Dybala waiting.
Costa topa kimse dokunamadı arkadaşlar.
Thundered clear.
Topa kimse dokunamadı.
The ball with Luka Modric. Carvajal. Bale. Modric. Real Madrid have given it away.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo öne çekti. Uzaktan bir vuruş.
Well, it might still work out for them.
Kaleci Curtis. Dybala. Dybala pası geçiremedi maalesef.
And with that, the first half draws to a close.
Evet, ilk yarı bitti. Değerli izleyiciler.
Well, a more than satisfactory performance from Ronaldo in the first half, Lee.
Evet arkadaşlar. Bu arada öyle yavaş yavaş da spikerlik yapıyorum.
Well, Derek, it certainly was a good 45 minutes from the lad.
Yani yavaş yavaş.
Obviously got the goal to give him the lead, but he's looked very, very lively as well.
Hemen ikinci yarıya başlayalım değerli dostlar. Hemen ikinci yarıya başlıyoruz. Oyun gerçekten çok mükemmel olmuş. Yorum, evet, yoruma da o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yoruma yazın. Yani hangi videolar atayım, hangi oyun videosu veyahut da yeni çıkan bir oyun varsa bana söyleyin arkadaşlar.
The second half is underway with Real Madrid chasing this.
Yani işte bu oyunu çek, efendim söyleyeyim. Yani bu oyunu incele, bu oyun güzel.
Bale has given it away.
Ondan sonra herhangi bir hata videosu, yani bu hatayla karşılaşıyorum işte vesaire.
Now Khedira. Dybala.
Lütfen söyleyin arkadaşlar.
Gorgeous ball from Dybala.
Ronaldo pasına attı, atamadı. Ronaldo pas
Douglas Costa. The shot wasn't really far enough away from the goalkeeper, was it?
Costa önüne çekti, vurdu ve Curtis. Ronaldo pas atmakta geç kaldı.
No, but he picked up the flight nice and early.
Evet. Devam ediyoruz. Costa'ya gelmedi maalesef.
Sloppy, Carvajal.
Khedira topu kaptı. Dybala Ronaldo'ya attı. Ronaldo önüne çekti, kaleye vurdu ve dışarı çıktı arkadaşlar.
Shot decidedly lacking accuracy.
Well, he had other options as well, but he chose to shoot.
Ve top dışarıda. Çok güzel vuruş. Maalesef dışarı çıktı. Out'a gitti. Evet, kaleci vuruşu oyun başlıyor. Curtis başladı. Raul Varane.
Casemiro.
Casemiro. Ronaldo topu kapmaya çalışıyor ve kaptı.
Job done.
İçeri doğru gidiyor.
He's going forward well here.
Ronaldo içeri doğru pas atmaya çalışıyor. Pasını attı. Vuran kim vurdu? Ve gol kim attı?
And a goal here for Juventus.
Pjanic. Pjanic attı arkadaşlar. Pjanic attı.
Surely theirs to lose now.
Evet. Pjanic golünü attı.
Well, as we see, there'll be an inquest between keeper and defenders.
Evet, Pjanic golünü attı arkadaşlar.
He'll be saying, where were you?
Ve Khedira ile Emre Can'ı değiştirdim.
And they'll be saying, why didn't you catch it?
Evet, değiştirdik.
And a bit more analysis as regards the goal.
Emre Can oyuna giriyor. Pjanic attı ve 2-0 oldu. Pjanic.
Oyun hakikaten mükemmel. Değerli dostlar. Çok güzel bir oyun olmuş. EA Sports'un yani emeğine sağlık ama bu Süper Lig oyuncularımızın yüzünü hiç benzemiyorlar.
It's going their way, 2-0. The ball with Luka Modric.
Yani yüz konusunda bence PES daha iyi.
This is Kroos.
Yani yüz konusunda
Benzema.
bence daha iyi. Evet, siz ne diyorsunuz acaba?
Pjanic now.
Sizlerin de görüşlerinizi alalım.
Douglas Costa.
Yorumlara bekliyoruz.
And now Douglas Costa.
Costa içeri doğru kat etti. Costa pasını attı. Ronaldo gelmedi maalesef. Geç kaldı Costa.
Corner for Juve.
Ve korner. Evet, taraftarları görüyorsunuz. Çok gerçekçi. Evet, az önceki golün tekrarı. Pjanic. Evet, Pjanic korneri kullanacak. Şöyle ayarlayalım. Pjanic korneri kullandı.
Pjanic firing it over.
Kafayı vuran Can, Emrecan. Ve Chiellini topu kaptı.
And options in the centre.
Chiellini içeri doğru orta açtı.
Cutting in, what can he do from this position?
Kimse dokunamadı.
Well, he failed to get it away properly.
Costa topu çekti. Vuramadı maalesef.
Excellent challenge.
Costa. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra bir maç daha yapacağız. Ondan sonra videomuzu ikinci maçta bitireceğiz arkadaşlar.
Nowhere to go, really. He's being closed down.
Pjanic topu kaptı. Costa gidiyor.
Possibilities for Douglas Costa.
Yanlışlıkla bastım. Pardon.
Well, he was just a fraction offside then.
Ve offside olması lazım.
That's all he needs to be, a fraction, and it was so close.
Evet, offside. Chiellini başlatacak. Başlattı. Bonucci.
Pjanic now.
Pjanic. Bonucci.
It's with Joao Cancelo.
Cancelo.
Emre Can now.
Emrecan. Dybala. Dybala gidiyor. Dybala depar attı. Dybala.
Dybala purposefully. Ronaldo! Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Pardon arkadaşlar. Dybala çok güzel bir orta açtı. Ronaldo çok kötü vuruş yaptı. Evet arkadaşlar, boğazım bir takıldı bir saniye. <coughs> Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim, kusura bakmayın. Evet, çok özür dilerim. Evet, devam ediyoruz. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, Ronaldo ile çok güzel bir fırsat kaçtı.
Pjanic. Pjanic korneri kullanmak üzere ve kullandı.
And delivered by Pjanic.
Kafayı vurabilecek mi kimse? Kimse kafayı vuramadı arkadaşlar.
It could be up for grabs.
Canelo.
With their noses in front in the second half. What will be the thinking in the camp, Lee Dixon?
Alexandro topu kaptı.
Well, Juve players have to stay focused on not making any mistakes in order to protect this slender lead.
Chiellini.
If a bit of magic from the opposition gets them back in it, there's little you can do about that.
Alexandro. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, tekrardan çok özür diliyorum. Bir su içtim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Alexandro pasını attı. Costa.
The object of the exercise from Juventus is to get it forward.
Costa çekti. Costa gidiyor. Costa gidemedi arkadaşlar.
That's what they're doing. And a substitution in the offing.
Ve Real Madrid'de bir oyuncu değişikliği oldu. Varane çıkıyor ve Fernandes giriyor. Alexandro taçı kullandı.
Matuidi.
Matuidi.
Pjanic. It's with Joao Cancelo.
Canelo.
Dybala.
Dybala çekti. Ortaya açtı.
And the cross courtesy of Dybala.
Ronaldo vuramadı. Evet arkadaşlar, Ronaldo vuramadı. Topa yüzünü vuramadı.
Untidy, Gareth Bale.
Evet arkadaşlar, bir yıldan bir hata.
Inside the final 5 minutes now.
Chiellini topu kaptı. Chiellini düştü. Pjanic.
Emre Can.
Emrecan. Emre top attı.
Joao Cancelo.
Canelo. Ara pas attı.
Oh, a lovely ball.
Dybala. Dybala koşardı. Dybala gidiyor. Dybala ortaya çevirdi.
The concession of a corner here.
Maalesef kötü bir orta.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Matuidi çıktı. Guardado giriyor. Evet, Guardado.
He's driven in the corner. Great chance with that header, but he sent it wide of the post.
Ve Kenny'den çok güzel bir kafa. Maalesef, pardon, Bonucci'den güzel bir kafa.
Well, it's quite easy to head that one over the bar. This time he just gets his angles wrong, just past the post.
Bonucci atamadı. Evet arkadaşlar, iki maç demiştim. Ama pardon, iki maç yapamayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az dakikalar kaldı. Juventus yenmek üzere.
The referee's verdict is 3 additional minutes. And just the 1 minute left in normal time here.
Guardado kullandı.
Alex Sandro now.
Alexandro, Pjanic, Emre Can ve derken maç bitti arkadaşlar.
This game is in the history books, and Juventus have claimed all 3 points from their opening game of the Champions League season.
Juventus, Ronaldo ve Pjanic'in golleriyle 2-0 mağlup ediyor Real Madrid'i.
Well, it's everything you want from the start of match one. Good, strong start. That result will give everybody confidence, especially the players.
Evet, Curtis ekranda görüyorsunuz, çok üzgün.
Well done.
Ronaldo ekrana geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, free kick'ten yararlanamadık. Çok güzel free kick attı. Curtis kurtarmıştı biliyorsunuz. Evet, dakika 40 Ronaldo. 57 Pjanic. Ve arkadaşlar böyle kısa bir inceleme yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.
And Ronaldo.